Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an yanımızda ikinci sınıfa giden arkadaşımız Sümeyye Gün misafirimiz. İnşallah bize okuma çalışması yapacak. Tahtaya yazdığımız kelimeleri bizim için okuyacak. Sonra cümleleri okuyacak. Hep beraber kendisinden dinliyoruz.
Eb, be, bebe, abba, baba, ib, bi, bilet, ob, bo, bot, up, bu, bul, üp, bü, bük, bal, bak, bat, bot, bol, boy, bil, bin, bir, bel, bek, ben, but, bur, bul, bay, mam, bam, bas, ballı, bayrak, baba, basit, Bursa, böyle, berra, bakır, bakır, abla, bütün, Burak, bidon, bana, ebe, balta, kaban, buket, sabret, balina, biberon, mobilya, külbastı, minibüs, araba, leblebi, bölmeli, sabunluk, bademli, bardak, balina, balta, bebek, araba, kabak, burun, balık, lamba. Baba bana bilet al. Bu bot bana bol. Ablam ile babam buldu. Baran bisiklete bindi. Biber, biberleri böl de ye. Banu kap bak bu kabak. Kabak. Bu soru basit.
Bi, Bil, Bilal ile Berk büyüdü. Burak bütün biberleri biberi yedi. O büyük bina yıkıldı. Bir tane balon al. Baba, balon al.
Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz Sümeyye'ye. İnşallah bir dahaki videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Güle güle. Güle.